Lan bir sniper olsa var ya. Nasıl öldürürüm ben öyle?
Allah kahretmesin, ayaklarım kırıldı kanka, aşağı yardıma gelin, adamı da çekin.
Hadi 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 hadi. Kaçtım. Çok iyi.
Aa, adam ben zannettim. Bir can.
Adam var yukarıda ya.
Abi bir canla kaçtı adam. Sola kaçtı. Kaç kaç kaç.
Gitme gitme.
Kaç. Kaç biraz armordayım.
Bir tane daha var arkamda.